Çocuklar göz egzersizi yapabilir ama bu yaşa bağlı olarak değişebilir. Ee, bazı aileler bize ulaşıp göz egzersizlerine yardım istiyorlar. Ama burada asıl eğittiğimiz kişiler aileler oluyor. Çocuklar tek başlarına egzersizleri çok da keyifli şekilde yapmazlar. Çocuk egzersizi, küçük çocukların egzersizlerinin eğlenceli olması gerekiyor. Yani egzersiz yapıyoruz değil de oyun oynuyoruz diye yapılmalı. Ee, bununla ilgili e, kurtardığımız gözler var. Kayma, yani şaşılık gibi durumları olup o gözleri kurtardığımız durumlarda asıl hikaye şuydu. Anne ve baba evde emekleme, birlikte top oynama, zıplama, ip atlama gibi bir takım oyunlar oynuyorlardı. Ee, çocuk için oyun olmalı. Bedensel egzersizler önemli ama bu egzersizlere çocuklarda dikkat edilmesi gereken şey şu. Ee, biz doktorların verdiği o gözlüğü çok da fazla önermiyoruz. Onun yerine başka bir gözlüğü öneriyoruz. E, pinhole glasses adıyla geçiyor bu. Delikli gözlük. E, Türkiye'de de satılıyor. Yurt dışından da getirtilebiliyor. Bu gözlük Leonardo da Vinci'nin bize hediyelerinden bir tanesi. Pinhole kameralarla aynı felsefeye sahip. bin sekiz yüz yirmi beş yılında Prusyalı biri, bir bilim adamı, e, bunu bütün hakkını alıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nde artık bu üretilmeye başlıyor. Bu gözlükler özellikle görmede, çocukların görmelerinde görüşü düzelten araçlar ama tek başına hiçbir işe yaramıyor. Çocukların gözlerini kapattığınızda çocuk bundan çok sıkılıyor. Korsan bantı da taksanız öyle. Bir süre sonra eh diyor, yeter diyor, atıyor bunu. Bundan kurtulmanın yolu ne? Ee, çocuklarla oyun oynamak, o egzersizler korsancılık oynamak yöntemlerden bir tanesi. Bir yere uzanmalarını sağlamak ama bunlar tek başlarına yapacağı şeyler değildir. Çocukların hareket etmesine izin vermek gerekiyor. Hareket ettikçe göz, sklera yani göz küresi esnemeye başlayacak. Onu tutan kaslar esneyecek ve gözler rahatlamaya başlayacak. Yetişkin kontrolünde, küçük çocuklarda yetişkin kontrolünde olmasını daha çok öneriyoruz.